Belediyelere hak verdiğim bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi ekonomi. Yani işte yeterli ekonomik imkanlara sahip olmaması ile ilgili. Ee, ama hani bunun bedelini vatandaşa ödetebilirler mi? Yani işte ekstra yük bindirecek. Yani zaten esnafın e, yeterli imkanlara sahip olmadığı, dediğiniz gibi bazen siftah yapmadan dükkan kapatan esnafa bu yük gereğinden fazla mı? Fazla. Ee, ama işte İzmir özelinde şunu belirtmek gerekir. Yani diğer illerde biraz daha farklı durum. Ee, İzmir'de yirmi beş yıl, Türkiye'de yirmi beş yıldır AK Parti iktidarda ama İzmir'de de yirmi beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi iktidarda.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin nasıl bir yönetilememe problemi, bir kriz varsa bu şey bu İzmir için de geçerli. Ee, İzmir'in bana göre temel problemlerinden bir tanesi e, planlı, stratejili e, bir e, yönetim anlayışının izlenmemesi. E, İzmir'e bir kimlik kazandırmak noktasında, e, İzmir'in sorunlarıyla mücadele etme noktasında e, geleceğe yönelik e, yapılabilir, uygulanabilir planların hazırlanmaması noktasında çok e, ciddi bir eksikliği var. E, baktığımızda yerel iktidardan e, muzdarip bir İzmirli var ama genel iktidardan da muzdarip. Şimdi AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakalım. Yani bir tanesinin e, iktidarın, genel iktidarın İzmir'de bir inatlaşması var. Yani işte e, bir dışladığı, e, görmezden geldiği, e, oyunuzu bana vermiyorsanız ben de size hizmet göndermiyorum algısını yerleştirecek bir görmezden gelme durumu var. İşte yerel belediyeyi bölge milletvekillerinden e, söylemlerine baktığımızda e, büyükşehir ve belediyeleri işte kaynaklarını doğru kullanmamakla, işte her şeyi merkezin istiyor olmakla suçluyorlar.
Evet.
Ama baktığımızda merkezden de zaten e, yerele gelen bir kaynak yok. Yeterli kaynak yok. E, yerel iktidara bakıyorum. Yani yirmi beş yıldır iktidarda oldukları için söylüyorum bunu. Hani bu dönemde iktidarda gelmiş olsalar haklı olabilirler ama e, bugünün sorunları sadece bugünün değil ki. Şimdi Körfez. Yani dün, geçen sene sıcaklardan dolayı oluşmuş bir şey değil ki. yirmi beş yıldır o Körfez'i doğru düzgün temizleyemedik. Yani bugünün yaşadığımız sorunu yirmi beş yıl önceden geliyor. Arıtma tesisleriniz yetersizse, denize, körfeze dökülen akarsuları yeterli denetlemiyor. Yani oraya atık atan firmaları yeterli bir şekilde denetlemiyor ve kirli suyu körfeze boşaltıyorsanız körfezin bu hale geleceği muhakkak. Aynı şey trafik sorunu için de geçerli. Yani burada yeterli bir önlem almıyorsanız, e, trafiğin her geçen gün nüfusunun artması ve yapılaşmanın artmasını da dikkate alırsanız bu noktaya geleceği muhakkak. Şimdi grevlerle problem yaşıyor şu an, biliyorsunuz işçilerin grevleri nedeniyle Buca'da her yer e, çöp yığınları haline döndü. E, yeter, doğru bir istihdam politikası izlemez. E, belediyenin ihtiyacı kadar insanı işe almazsanız ve daha fazlasını alırsanız farklı kaygılarla e, bu noktaya gelirsiniz. Şimdi siyaset makamları e, bahane üretme makamları değil. Kavga makamı hiç değil. O makamlar vatandaşın sorununu çözme makamları. AK Parti ile C H P arasında bu bitmek bilmeyen kavgadan muzdarip, bunun sonuçlarını ve çilesini çeken de İzmirli. Ee, bizim her ikisinin istediğimiz şey şu, yani kavga değil, hizmet istiyoruz. Bahane değil, çözüm istiyoruz.